Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Benim çok önceden oynadığım bir oyun ama bunun hiç videosunu çekmedim arkadaşlar. Oyuna daha bugün yükledim arkadaşlar ve daha yeni başlıyorum. Sadece bir kişi almamı istedi. Şimdi sizlerle birlikte savaşa gid... Ana ne güzelmiş. Arkadaşlar burada savunmada 21 tane eşyamız var. Bir tane kule, bizim kaç liramız var? Tamam, bir tane kule alalım arkadaşlar. Çok iyi olur biz. Bayraklarda bir şey açıldı mı? Şu Türk bayrağını almak istiyorum. Benim çok param vardı arkadaşlar. Çok param vardı. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıkıntı çözüldü. <laughs> Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Savunmaya geleceğiz. Burada bir tane şu kuleyi nereye koyacağız? Mesela şöyle bunu buraya koyalım arkadaşlar. Bir tane ver ya. Yüksel, ay 2000 liraymış. Şimdi ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar, biraz savunma olduğu için ne yapabiliriz? Bu bak bu lazım olabilir. Şöyle arkadaşlar, o zaman şöyle bir depo yapalım biz. Şuraya bitir ya Allah'ım arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya koyuyoruz. Böyle geliyoruz. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Altınları da buraya koyuyoruz. Depolar. Depo kısmı olur ya arkadaşlar. Hani. Dur şunu yükseltelim ya. O çok ne yapalım arkadaşlar? Feda. Her şey feda. Ağaç kaldırabiliyor muyuz? O çok pahalı. Küçükmüş. Bunlar 4 seviye, 4 seviye ne, 4 seviye ne? Bu arada burada bir şey gelmiş. Ödülümü alayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yanımda NEHiR var. NEHiR merhaba demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yanımda da NEHiR var.
Şu anda bir yiyecek yiyorum da.
Evet arkadaşlar, NEHiR şu anda bir şey yiyor.
Şöyle bakıyoruz. Neler yapabiliriz? Orada için bir şeyler yapabiliriz. Ya şu anda maden tam olmaz ama biraz şöyle yani bitir bunu da. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunları böyle ayrı yerlere, bunu nasıl düzeltiyoruz, böyle çeviriyoruz. Çeviremiyor muyuz? Ben onu bilmiyorum. Şimdi bunu buraya koy. Arka plan değiştir. Nasıl yani? Allah, ne değişik bir sen. Arka plan değiştir. Asıl köy var bu. Ama bu zaten böyle arkadaşlar. Şimdi nehir deniyor. İksir topluyor acaba? Yok. Şu şöyle koyalım arkadaşlar ki korusunlar şöyle. Şu anda ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Nehir size bir şey söylemek istiyormuş.
Hatırlatayım arkadaşlar. Zaten biz Minecraft eskisinden Minecraft videosu yapmıştık.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Minecraft videosu çekiyorduk. Ama Nehir şu anda oynadığımız şey Minecraft değil.
Diyorum.
Ne Nehir? Clash of Clans. Söylesene bir.
Clash of Clans.
Tabi söyleme. Dur. Toplayayım ya. Az önce girmem için hani bilirsiniz Clash of Clans oynayıcılara. Hani böyle diyor ya harma goblinler saldırıya geçiyor. Şu anda belediye binasını korumalıyız diyorlar. Depo oluşturalım biraz. Yükseltelim ya. Şunu da yükselt. Hemen bitir. Bunu da bitir. Paramız çok az kaldı. Neyse bunlar böyle olsun. Kaynaklarımız. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şurada böyle savunmamıza yardım edecek şeyler var bir sürü. Neler neler var. Böyle şundan var ya. Bayağı fazla bunlar da var. Çok mu para gidiyor? Şöyle şöyle yapsak. Şimdi ilk arkadaşlar böyle yaptık. Bunu çevirebiliyor muyuz? Kapasitesi falan neyse. Biraz para harcıyorum. İkinci seviye oldu. Evet Nehir. Hı hı.
Arkadaşlar, eğer bu oyunu oynuyorsanız lütfen yapın.
Yorumlara yazın. Eğer oynamıyorsanız bir tane yorumlara yazın.
Yani diyor ki arkadaşlar beni Clash of Clans oynuyorsanız veya iyi oynadığınızı düşünüyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın sakın. Ve arkadaşlar bana da birlikte klan oluşturacağım ki oradan da bana katılma isteklerinizi açığız. Şu anda ülkemi güvende tutmalıyım arkadaşlar. Gözü böyle bir yerde olmalı ki her yeri kaplasın. Burayı ya. Böyle değişik bir yer oldu arkadaşlar. Şimdi saldırıya geçelim. Ay dur. Saldıralım biraz. Ay. Ha tamam. Oyun böyle yapıyormuş. Eğitmen yaptırabiliyormuş. Okçu açılıyor. Tamam. Şimdi birlik eğitelim arkadaşlar biraz. Ay dur.
Arkadaşlar o benim en sevdiğim karakter bu oyunda.
Aa. Bitti. Benim puanım da bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunun en sevdiği karakter o. Ayrıca ondan bir tane herhalde kartımız vardı. Herhalde kayboldu.
Arkadaşlar evet, Clash of Clans kartımız vardı eskiden. Böyle okçumuz vardı arkadaşlar. Ondan bahsediyor NEHiR.
Aynen kız okçuydu.
Neyse. Burada böyle değişik değişik şeyler var. Değişik değişik. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Ben o zaman biraz bekleyeyim, bunlar da olsun. Ve arkadaşlar videoyu bitirsem mi ki NEHiR? Ha?
Hayır arkadaşlar bakar mısınız? Çok kısa video.
Kısa bir video olur diyor arkadaşlar. O zaman öyle olsun. Bu arada şuraya koyalım. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle yaptık. İksir toplayıcıları ve böyle depolar dediğim gibi ayrı yerlere de. Bizim arkadaşlar şöyle bir yerimiz olsun istiyorsanız. Bakın arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz, tamam mı? Şimdi bu ülkemiz için, ülke diyorum ben bunu arkadaşlar. Ülkemiz için arkadaşlar böyle katkıda bulunacak, yani böyle yardım edecek. İşte madenler, iksirler. Bunu niye dönüştüremiyoruz ki, ben onu anlamadım. Burada toplayabiliyoruz.
2 bir tane. Böyle böyle yerler koyalım arkadaşlar. Eğitim alanı olsun mesela. Bunu böyle biraz şuraya koyalım arkadaşlar. Bunu buraya koyalım arkadaşlar ki. Ben size niye ikide bir arkadaşlar diye diyorum, dostlar diyeyim. Evet dostlar, bugün bunu böyle yapıyoruz dostlar. Bunu böyle koyuyoruz. Sonra dostlar, arkadaşlar diye söylemeyeceğim. Arkadaşlar şimdi bunları böyle koyduk ya. Burası kamp yeri. Ordu kamp, pardon, tam söylemedim. 20 tane. Bunu da böyle koyalım. Saldırıya inşallah uğramayız. Bak şimdi. <laughs> Azıcık koşsun şişman. Koş sen koş. Anca gelirsin eve. Anca gelir arkadaşlar. Aa! Bak şimdi arkadaşlar. Çimene yatıyor. Hayaller, gerçekler. <laughs> Şimdi bunları da toplayalım. Böyle güzel güzel şeyler oluyor. Şu anda saldırıya geçsek direkt öleceğiz ama bir deneyelim.
Aynen sonuçta arkadaşlar bilmiyoruz.
2 aa öldü ki. Savaşız tamam.
Öldük.
Eve dön.
Hiç yıldız almadık arkadaşlar.
Bittik.
Çünkü hep bir şey yapmadık. <laughs>
Ay!
Bu en sevdiğim karakter.
X istemiyorum.
Bu istiyoruz. İyi. Yok. Yok galiba. Galiba yok abi.
Şu anda çok para harcadım. O elmasım bitti bitecek. Her şeyim bitmiş, her şeyim.
Bitti bitecek. Aynen. Her şeyim bitti.
Aha biri geldi. Şimdi ne yapalım?
Zümrütüm bitmiş. Elmasım bitmiş. Parasım bitmiş.
Çocuk hala Minecraft'ta zümrüt mümrüt diyor. Ama arkadaşlar buna ne dediğini, ne dendiğini hiç bilmiyorum.
Aynen biz ona zümrüt diyoruz.
NEHiR zümrüt desin. Hadi biz de zümrüt diyelim. Burada inşaatçı bölgesi olsun.
Çünkü adı Zümrüt.
Bura askerlerin bölgesi olacak zaten. Ay. Eksik. Alamıyoruz. Daha çok altın deposu inşaat. Altın deposu, altın deposu.
İçin savunma, tuzak da hiçbir şey yok. Kaynaklar da olmalı ya. Yokmuş. Şu anda çok hızlı geliyorlar. Bu parayı bu arada bitirmeyeceğim. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Arkadaşlar. Bu savaş alanı olsun. Burada işte inşaatçılar. Burada arkadaşlar belediye binası olsun. Böyle toplar kenarlarda da olsun ki. Böyle koyalım. Tam buraya okçu kulesi koyalım. Ya buraya koyalım ya. Bu zaten burada dursun. Ya hızlandırsana. Hızlandırmalıydım. Hızlandı. Hemen eğitsin ki arkadaşlar. Paraları da alalım. Paracıklar paracıklar. De tamam, hemen savaşa gidiyoruz. Baltalar elimizde. Neyse. Saldırın saldırın. Barbarsınız siz, yaparsınız. Barbar kralsınız. Oraya çok az destek var. Orada bir tane barbar yetmez. O kuleyi yıkın da gidin. Tamam tamam. Adam vurana kadar ne yapıyorsunuz lan siz? Neyse yeneriz, yok arkadaşlar, yeneceğiz. Yeneceğiz, yeneceğiz, sıkıntı yok. Mükemmel, yendik. İşte bu. Evet, paramızla gideriz, hadi bakayım. Aa, koyabildiğimiz kadar asker koyalım. La bir bitmedi he. Neyse. Bu kadar iyi arkadaşlar. Bir de aa, bu ne? Bitirsene. Bunda da birlik eritilsin. Aldık zaten bunu da ya.
Çok hızlı bitiyorlar. Herkes olsa arkadaşlar ben videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar hepsi oldu. Bir daha bir savaşa gidiyoruz. Tek buradan saldırabiliyoruz. O bomba kötü patladı. Beyler siz yaparsanız sizin barış. Bu arada bunu kazanmalıyız ya. Beyler. Aynen tam yendik. Şu topa da yenilirsek yuh derim bu arada. Ha tamam. Bu arada birinin canı mini minnacık kaldı. Şunları da kesin hadi alalım. Bayağı para kazandık. Bayağı fazla. Bayağı. Yükselttik. Ne var bunda? Sabit. Düşünüyorum bu olabilir mi? Ödülümüzü alalım hemen. Kısa günün kârı. Kayayı hemen. Kayayı yok et. Kısa günün kârı. Bazen bunlardan aha. Ha bunlardan şey de çıkıyor yani. İşte zümrüt. Nehirin dediği şey. Bazen de çıkmıyor. Seviye atlarım. Bayağı tamam. İksirimiz bitti o değil de. O zaman arkadaşlar şunlar da dolsun. Bir savaş daha atalım. Sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar hepsi oldu. Hepsi. Saldırın beyler.
Tamam, yendik arkadaşlar. Bu biraz uzun sürecek ama. Aa, bomba. Hepsinin canı yarım. Ay, bu arada var ya bir tane çok küçük bir bomba daha patlarsa bittik. Bu arada patlasaydı bu arada gerçekten bitmiştik. Kısa günün kârı. Neyse. Daha demeyeceğim. Azıcık azıcık da şunlardan ekleyelim. Okçu barbar. Okçu barbar. Bunları biraz bekleyelim. Bu neymiş? Tüccar 8. seviyede belediye binasında gelirmiş. Çalıyor. Çalıyor. Hemen kaldırsana şunu kardeş. Bir de şunu kaldıralım. Tamam. Taş bulundu. Çalının içinde taş bulundu. Taşmış. Biz buna zümrüt diyeceğiz ama. Böyle bir mant. Bunlar bitsin de. Arkadaşlar ben birazını eksilttim yoksa hiç bitmeyecek gibiydi. Saldır diyelim. Biraz da böyle saldırsın. Okçulara orada destek vermedim mal gibi. Çok mal. Heh tamam, bunlar desteğe gitti. Da ölecek gibiler. Abi bu maçı kaybettik. Koşun beyler. Bu arada bu maç bittik. Ben orada çok mallık ettim arkadaşlar. Yaklaşmıştık. Versin şunları bir. Abi bir sürü barbar ya. Ne kadar verebiliyorsan ver ya.
8. seviye kışlar ne lan? Ay pardon. Neyse. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bazen sürprizler de olacaksa böyle taşlarım bol bol gelecek. Arkadaşlar işte bu videomuz bu kadar olsun. Lütfen bu Clash of Clans serisine bir like patlaması gelir. Arkadaşlar like butonuna C4'ü yapıştırıyorsunuz ve patlatıyorsunuz arkadaşlar. Aboneliği de bir iki tane koyarsınız. Oradan bir patlar o da arkadaşlar. Şuna bir bakmak istiyorum. Hemen bitirdik. Hemen hemen anında bunlara çok bakmak lazım. La. Heh. Taş çıktı mı taş? Aha bir şey gelmiş. Kısa günün kârı valla. Bak her şeyi alıyoruz. Ne kadar şeysek. Ama paramız bitti. Bu da zor dolar zaten. Aa bitti zaten de olmuş. O zaman arkadaşlar kendiniz... Bu ne yapıyor? Hepsini azalttı mı şimdi? Yok. Arkadaşlar o zaman kendinize çok ama çok ama çok iyi bakıyorsunuz. O like butonuna bir tane C4, aboneliğe de bir tane koyuyorsunuz ve patlatıyorsunuz. Kendinize çok ama çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bu kadar. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarda abi bunu böyle böyle yap, bundan böyle böyle bir şey yap, bunun paranı biriktir, paranı büyük biriktir, seviye atlat, onun gibi, pardon, onun gibi şeyler ister. Oha, mantarın içinde 3 zümrüt bulundu diyor. Tabii benim biliyorsunuz. Topla. Biliyorsun. <laughs> Aga ya. 249 250 neyse. Arkadaşlar işte bu kadar. Videomuz bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.